Herkese merhaba arkadaşlar, bugün Poppy Playtime oynuyoruz. Ama Chapter 1 arkadaşlar. O durumdan sıkıntı etmeyin. Size nasıl geçildiğini de göstereceğim arkadaşlar. Siz asla merak etmeyin. Başlıyoruz arkadaşlar. Huggy Wuggy bilenler yorumlara Huggy Wuggy yazsın arkadaşlar. Yorumlara çıksa. Evet, geldik. Arkadaşlar bakın, şimdi herkesin bir sorunu vardır. O da şifre bulmak. Üstelik dikkatsizler veya şifre bulmayı sevmeyen kızlar veya öyle şifreyi bulmayı sevmeyenler için. Ben buranın şifresini direkt size söylüyorum. Yeşil, pembe, sarı ve kırmızı. Ondan sonra burası açılıyor arkadaşlar. Ondan sonra şuradaki kaseti oynatıyorsunuz arkadaşlar. Şuradaki kaseti de açıyorsunuz şöyle. Şimdi izleyeceğiz. Ben sessizim. Evet arkadaşlar, böyleydi. Şimdi bunu bize verecek arkadaşlar. Aldık arkadaşlar. Gidiyoruz. Bekliyorum. Vur lan kapıyı. Vur lan. Allah'ım. Allah'ım. Vur. Şu kapının güzelliğine bakar mısın? Ay. Evet. Huggy Wuggy. Huggy Wuggy mi? Huggy Wuggy mi? Ne artık? Bilinmiyor. Ver lan bana şunu. Ver lan bana. Lan ver. Ver lan. Lan versene. Terbiyesiz. Heh, tamam, verdi. Arkadaşlar aramızda böyle <coughs> abi kardeş gibi olaylar olduğu için Huggy Wuggy ile o durumlardan sakıncalı olmayın arkadaşlar. Burada izler mi var? <laughs> Bu ne ya? Oyuncakta kan mı olur?
Heh, tamam. 2 saattir onu yapıyorum. <coughs> Olduk arkadaşlar. Evet. Huggy Wuggy direkt ışınlandı. Oraya Huggy Wuggy direkt bir yere ışınlandı. Şimdi size bu şarkımız olsun. Huggy Wuggy. <laughs> Huggy Wuggy'nin özel şarkısı. Gördünüz mü? Seviyor musunuz bu şarkıyı arkadaşlar? Ha, seviyor musunuz? Huggy Wuggy reistir. Onu da ben eziktir. Ya abicim. Onu da ben kerizdir. Aç! Açıldı. Aç deyince açıldı direkt. Make a friend. Oh, İngilizcem 1. 500. Abi. Şimdi şuradan da geçerken dikkatli ol. Ani korku olabilir. Şu yerden. Ani korku olabilir. Bir anda buharın çıktığında ve bir anda o sesten dolayı ani korku yaşanabilir ve ölüm sonuçlanabilir. Oğlum neye uzmanmışım ben be? Ananız. Heh, tamam. Şimdi arkadaşlar burayı çok kişi yanlış yapabiliyor. O yüzden burayı nasıl yapılacağını öğreteceğim bakın size. Tabi yapmak isteyenleri, buraya yapamayanlara bulmacayı çoğu kimse bulamıyor. Tamam, bunu aldık. Siz bunları direkt şu şekilde koymanıza gerek yok aslında. Direkt hepsini toplayın. Ben şu şekilde yapacağım. Bakın en çok böyle aralarda olurlar arkadaşlar. Hepsini alalım. Bir tek kırmızı kaldı bulacağımız. Kırmızıyı da bulalım. Aldık arkadaşlar. Nerede şu kırmızı bakalım. Ha arkadaşlar şurada altlarda da olabiliyor arkadaşlar böyle bazen. Evet. Devam edelim. Şimdi arkadaşlar şunun kapısını açıyorsunuz. Bazılarınız burada arıyor. O yüzden burada hiç yok arkadaşlar. O durumdan hiç yapamıyorlar. Bazıları hatta siliyor. Bu yerde yok. Şu karşıdaki yerde var. Bakın arkadaşlar Huggy Wuggy göreceksiniz. Orada. Orada gitti. Tamamdır. Şimdi alıyoruz şu kırmızı ele. Nereye alacaksın? Atacaksın. Bana at. Bana at lan.
Ha, bana atmaya çalıştı, olmadı. Ya bana geldi de ölmedim. Öleceğimi düşündüm arkadaşlar bu arada. Bekleyelim. Aç lan! Açıl lan! Açıl lan! Hadi açıl lan. Açıl lan. Açıl lan. Açıl. Açıl oğlum lan. Laftan anlıyor musun? Bak bu ellerle seni açarım. Tamam. Nasıl akıllandı? Uslandı. O kaydık dostum ya. Evet, burayı da bazı geçemeyenlerimiz var. Çok salak olduk diye şaka şaka. Şuradan geçiyorsunuz. Şuradan. Evet. Şunu alıyorsunuz şöyle. Şu şekilde. Buradan devam ediyorsunuz. Buradan da bu kolu veriyorsunuz. Bu kadar. Bazılarınız burada loading in process olduğu için böyle bir bug'a girdiğini sanıyorlar ama sonradan burası açılacak zaten mobildeyken. Ama bilgisayarda direkt açılıyor arkadaşlar. Bakın bekleyelim. Direkt açılıyor zaten. Bilgisayarda. Ha bak. Gördünüz mü? Bazıları bu durumdan bunu bug sanıyor ve silenler oluyor. Bu durumu yaşayanlar oluyor. Ama ben hiç yaşamadım. Şimdi dikkat edin. Ses çok fazla olabilir. Kısmayı unutmayın. Ben de kısayım. Yoksa annem babam benim. Anladınız siz. Şunu da koyduk diyoruz. Evet, geldik final bölümüne. Hah. Evet, çıktık. Şimdi şurayı direkt yapalım. Bazılarınız burayı aşırı hiç yapamıyor. Çok zorlanıyor. Bakın buraya kesin dikkatle dinlemeniz lazım beni. Diğerleri de boş değil ama burası kesinlikle dikkatle dinlemeniz lazım. İlk önce şu konular önemli. Şu yerdeki mevzular. Evet, şurayı böyle çekmeyi unutmayın. Yoksa düşersiniz. <gasps> Oh my god, I can really throw in. Evet. Buradan buraya çekeceksiniz. Tamam mı? Şuradan geliyorsunuz böyle. Tamam. Buradan sonrasında burayı çekiyorsunuz. Tamam mı? Buradan böyle devam ediyorsunuz. Ondan sonra buradan şunu alıyorsunuz. Şuradan bu şekilde alıp böyle geliyorsunuz. Buradan gelirken dikkatli oluyorsunuz ve bunu koyuyorsunuz. Ve sonrasında da aşağı Türk çılgını gibi atlıyorsunuz. Böyle ağaç çekim oluyor arkadaşlar. Çok güzel. Şimdi çalışma olacak. Evet, dünyanın en iyi çalışması.
Evet. Şimdi bekliyoruz arkadaşlar. Bekliyorum ben. Gideceğim video. Evet arkadaşlar, şu ara kediyi şu şekilde elimizle almayacağız arkadaşlar. O şekilde alırsanız sayılmaz arkadaşlar. Nedenini bilmiyorum. Şu şekilde gelip alacağınız bu şekilde oluyormuş. Bakın böyle aldık. Ondan sonra bunu koyduk arkadaşlar şuraya. Tarıyor arkadaşlar doğru mu değil mi diye. Ve doğru bir şey çıktı. Evet, şimdi Huggy Wuggy'den kaçma vaktine geldik. Burası sıkıntı. <laughs> Arkadaşlar benim için sıkıntı değil çünkü benim için kolay. Bakın şurada mod var hatta. <laughs> Ama modun sadece hızını açacağım. Arkadaşlar kusura bakmayın. O kadar zaten hızlı değil. O bilgisayar oyundaki shift'e basınca o giden hız arkadaşlar. O kadar zaten. O kadar Sonic hızında değil. Zaten çok bir şey fark etmediği için hile gibi değil zaten. Bakın şimdi kaçıyoruz arkadaşlar Huggy Wuggy'den. Buradan yanıltma var. Devam edelim. Zaten o hız olmadan da geçerim arkadaşlar ben. Bu hız zaten bir şey değil, görüyorsunuz. Burayı kapanıyor. Burada endişelenmeyin arkadaşlar, yeni başladıysanız oyuna. Endişelenmeyin, ardından kapı açılıyor. Buradan geliyoruz. Burada ne yapacağım diye bilmiyorsanız şuraya geçiyorsunuz. I wanna live, wanna live, yürüsem ben o yüzden. Neyse. Şuradan devam ediyoruz. Huggy bu şekilde ölüyor ve gameplay'ini de yaptık arkadaşlar. Neyse arkadaşlar, bunun ikincisinin gelebilir ama şu şekilde bilmiyorum yani. Bana zor geldi ikincisi de. Bilmiyorum, mod menüsü varsa kullanırım arkadaşlar ikincisini. Şarkının inni geliyor. Bakın arkadaşlar, şöyle bug keşfettim. Şurada merdivenden çıkarken. Ha doğru. Aynen. Hiledeki zıplamayı açınca bakın. Bu ne? <laughs> Oğlum tramvay gibi bir yer oluyor anasını. Bak. Çok iyi.
Bakın tekrar yapacağım. Son kez daha yapacağım. Arkadaşlar bu arada Rainbow Friends'in ikincisi çıktı. İsteyenler oynayabilir. Rainbow Friends yazar zaten, ikincisi orada. Ama arkadaşlar Rainbow Friends'in birincisini oynayamayacağız diye üzülmeyin. Bir yer var, oradan gelebiliyorsunuz. Belki de ikincisinin videosu gelebilir arkadaşlar. Video fikri aslında bu da. Geçmeye çalışacağım arkadaşlar. Beni kafesimden çıkardın diyecek.
You opened my case.
Poppy Playtime.com. İşte chapter 1. Bu şekilde biter arkadaşlar. <sighs> Daha fazla böyle bir video istiyorsanız beklemenizi rica ederim. Tatil günleri de daha çok çekiyorum. Okula gitmediğim günlerde. Bay bay arkadaşlar.